Karada yaşamış en büyük dinozor, Argentinosaurus. Tarih öncesi çağların devasa sakinleri olan dinozorlar arasında öyle biri var ki, boyutlarıyla tüm zamanların en büyüğü olarak kabul ediliyor: Argentinosaurus. Bu devasa otobur dinozor, karada yaşamış en büyük hayvanlardan biri olarak bilim dünyasında özel bir yere sahiptir. Argentinosaurus kimdir? Bilimsel adı, Argentinosaurus huinculensis. Yaşadığı dönem, Geç Kretase dönemi, yaklaşık 94-97 milyon yıl önce, bulunduğu yer, Arjantin, bu yüzden adına Argentino denmiştir. Tür, sauropod, uzun boyunlu, otobur dinozorlar grubu. Argentinosaurus, uzun boynu, devasa gövdesi ve kuyruk yapısıyla bir sauropod dinozoru türüdür. Fosil kalıntıları ilk kez 1980'li yıllarda Arjantin'de bulundu. O zamandan beri bilim insanları, eksik kemiklere rağmen bu devin büyüklüğü hakkında çeşitli tahminlerde bulunmuştur. Ne kadar büyüktü? Argentinosaurus'un boyutları hala tartışmalı olsa da, genel kabul gören ölçüler şunlardır: Uzunluk, 30 ila 40 metre, bir futbol sahası kadar. Ağırlık, 70 ila 100 ton arasında, bu, 15'ten fazla Afrika fili ağırlığında demektir. Boy, omuz hizasında 6-7 metre civarında, başı ise çok daha yüksekteydi. Bu özellikleriyle Argentinosaurus, karada yaşamış en büyük dinozor unvanını Tyrannosaurus rex gibi daha popüler ama ondan çok daha küçük türlerden almıştır.